Merhabalar, bir hanedan su arıtma markası olan hmax su arıtma cihazının filtre değişimi konusunda size bilgi vermeye çalışacağım. Bununla alakalı ürünümüz elimize geldi. Paketimiz bu şekilde geliyor. İçinde 5'li veyahut da 6'lı filtre setini satın almış bir şekilde size paketli bu şekilde gönderiyoruz. Ürünümüzü açalım. İhtiyaç durumunda kullanılması için yedek FX malzemelerimiz. Herhangi bir takıldığınız soruda bize ulaşmanız için cep telefonu numaramız. Ve en önemlisi bu videolara kolay ulaşmanız için hazırlanmış kare kodumuz var. Cep telefonunuzda kodumuzu taratıp direkt videomuza ulaşabilirsiniz. Ürünümüz içinde gelen filtrelerimiz bir adet kokonat filtresi, tatlandırıcı filtre, bir adet mineral filtresi, bir adet ana filtre. Biz tercihen size tanıtım yapmak için kullandığımız firmamızın en kaliteli ürünü olan süper membran filtreyi tanıtım yapıyoruz. Sediment filtremiz, karbon filtremiz, 1 mikron sediment filtremiz. Şimdi ürünümüzün filtre setinin takılma işlemini sırasıyla göstermeye çalışacağım. Öncelikle ürünümüzün tesisatta olan su bağlantısını kapatmamız gerekiyor. Tesisattaki su bağlantısını kapatmamız için bu şekilde açık olan vanayı bu şekilde kapalı hale getirmeniz gerekiyor. Şu an cihazımızın su girişi tamamen kapatılmış durumda. Üzerindeki kapağı yukarı çekerek direkt çıkartabiliyoruz. Sonrasında genleşme tankında birikmiş olan suyu çıkartmak için musluğumuzu açıp bir miktar akmasını bekliyoruz. Tankımızın vanasını kapatıp ürünümüzün şasisini ana kasamızdan ayırma işlemini yapıyorum. Pnömatik olan yere bu şekilde basarak hortumu geri çekiyorum. Birinci bağlantıyı ayırmış oluyorum. Şebeke suyunun girişini birinci filtreden ayırıyorum. Atık su girişini atık su kısmından ayırıyorum. Temiz su bağlantısını da içme suyu bağlantısını da içme suyu bağlantısından ayırıyorum. Tüm bu işlemlerimiz bittikten sonra şaseyi ana kasadan ayırıp mutfak tezgahımızın üstüne bırakıyorum. Ana şaseden ayırmış olduğumuz ürünümüzü önümüze koyuyoruz ve yapacak olduğumuz tüm işlemi tek tek yapıyoruz. Bunun için yardımcı bir elemente ihtiyacımız olacak. Bir adet kontrol kalemi. Bu ne işe yarayacak? Filtre bağlantısını yerinden çıkartmamızı sağlayacak. Şu şekilde yerinden direkt çıkartabiliyoruz. 2 numaralı filtre ile başladım. Aç filtre ile başladım değiştirmeye. Söktüğümüzün yerine aynısını taktığımız sürece aynı şekilde olacak şekilde takarsak herhangi bir aksaklık ve karışıklık asla yaşamayız.
Bağlantı aşamasından çıkartıyoruz ve yeni almış olduğumuz filtre ile yer değiştiriyoruz. Bunda dikkat etmemiz gereken husus, sökmüş olduğumuz filtrenin yönünde yenisini takmak olacak. Yani böyle söküp böyle takarsak filtrenin içinden karbon kaçağı veyahut da sediment filtrenin iş yapmaması durumlarıyla karşılaşabiliriz. Bu şekilde söktüğümüzü bu şekilde yerine takmamız gerekiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Eski filtremiz. Yenisini takıyoruz. Şimdi aynı işlemi bir numaralı filtre için yapıyoruz. Buradan bağlantısını çıkartıyoruz. Çeviriyoruz. Diğer taraftan bağlantısını çıkartıyoruz. Ne yazıyor üzerinde? 1 yazıyor. 1 numaralı filtreyi tekrardan aynı yere takıyoruz. Tekrar anlattığım gibi sökmüş olduğumuz filtreyi aynı şekilde aynı hizada yerine takmamız gerekiyor. Sökmüş olduğumuz yere filtremizi yerleştiriyoruz. Üstteki filtreyi de aynı şekilde yerine koyuyoruz. 2 adet filtresini çok basit bir şekilde, pratik bir şekilde değiştirdik. Aynı şekilde diğer tarafa geçiyoruz. Diğer tarafta da bir adet toz karbon filtremiz, son karbon filtremiz, bir adet mineral filtremiz, bir adet de sediment filtremiz mevcut. Ana şaseden ayırma işlemini yapıyoruz. En alttaki 3 numaralı filtremizi değiştirerekten işlemimize devam edeceğiz. 3 numaralı filtreyi değiştirmek için yine kontrol kalemimizi alıyoruz ya da herhangi bir tornavidamızı alıyoruz. Buradan böyle çekiyoruz, yerinden çıkıyor. Aynı şekilde diğer taraftan da çekip yerinden çıkartıyoruz. Yönünü karıştırmamak için bu şekilde üzerine tutuyorum. Sonrasında takacak olduğumuz yeni filtreyi temizliyorum. Poşetinden çıkartıyorum. Böyle takarsak olmaz. Bu şekildeymiş. Bu şekilde tekrar yerine takıyorum. Ve bunu yerine sabitliyorum. Bunu da yine atık filtre kısmına bırakıyorum. Sonrasında kalan iki adet filtremiz var. Biri mineral filtre, biri tatlandırıcı filtre. Aynı işlemleri yine bunun için yapıyoruz.
Şu şekilde tekrar göstereyim. Penseyi tam kontrol kalemini tam yerine koyup buradan ayırmamız gerekiyor. Şuradan da çok detaylı gösterecek olursak böyle yerine sabitliyoruz. Sonrasında en son filtre ön filtrelerden mineral filtreyi yerinden çıkartıyoruz. Aynı şekilde bağlantısından ayırıyoruz. Ürünü karıştırmamak için genellikle söktüğüm filtreyi aynı yerde bırakıyorum. Sonra yeni takacak olduğum filtreyi yine aynı yerden alıp aynı yerine takıyorum. Sistem çok basit bunda, anlaşılır durumda gerçi. Su girişi genellikle şapkanın giriş yeri, su çıkışı da düz olan yeridir. Bu konuda dikkat etmeniz su arıtma cihazı filtre değişiminde elzem bir husustur. Sabitledim, sabitledim. Bu işlemi tamamladım. Şimdi geldik filtrenin, su arıtma cihazının en önemli filtresine. Ana filtreyi değişmeyi göstereceğim size. Ana filtre değişim kısmı için yine su girişinin pimine basaraktan çıkartma işlemini yapıyoruz. Sonrasında ana filtremizi yerine çıkartıyoruz. Elimizde böyle çevirip çıkartabiliriz. Bu şekilde çıkartamadığımız malzemeler için cihazımızı bizden almışsanız cihazla birlikte gelen açma anahtarını kullanaraktan rahat bir şekilde açma işlemini gerçekleştirebiliriz. Membran filtreyi değiştirmek için gerekli olan parçalardan bir tanesi anahtar, yani kontrol kalemi veyahut da pense yardımı ile birlikte yapabiliriz. Ben kontrol kalemi yardımı ile yapacağım. Bu şekilde yeri hazır burada. Böyle Çok basit bir şekilde içindeki filtreyi çıkartabiliriz. Anlaşılmak için tekrardan aynı işlemi yerine getiriyorum. Ana filtre yerinde. Çıkartmak için kontrol kalemle burada bir yeri olacaktır muhtemelen. O deliğine takıyoruz. Çekiyoruz ve filtre yerinden çıkıyor. Bu eski filtremizi çıkarttık. Burada önemli olan husus su giriş noktasının burası, su çıkış noktasının burası olduğunu bilmek. Yani bu ürünü bu şekilde ürüne takarsanız çalışmaz. Bu şekilde takmanız gerekiyor. Eski filtreyi yerinden çıkarttık ve şu an süper filtre ile de yeni filtremizi yerine takıyoruz. Bu işlemi yaparken isterseniz steril bir eldiven kullanabilirsiniz. Çok daha iyi olur steril bir eldiven kullanmanız. Ben tanıtım videosu çektiğim için kendim eldiven kullanmadım ama membran filtreyle de bakteri oluşturmaması, bakteri ürememesi için steril bir eldiven kullanırsanız daha uygun olacaktır. Taktıktan sonra elimizle sıkıştırıyoruz. Biraz da anahtarla sıkıştırabiliriz ama bizim ürünlerimizde iki tane kapakta iki tane conta olduğu için elimizle sıkıştırmamız yeterli olacaktır. Tekrardan anahtarla sıkıştırmanıza ihtiyaç duymayacaktırsınız. Kapağı kapattıktan sonra yıkama işlemini yapmak için tekrardan cihazımızın şasesini ana kasayla birleştiriyoruz. Ben bu işlemi yapmak için öncelikle tankı dışarı alıyorum. Daha rahat bir şekilde içine koymak için. Bu şekilde yerine yerleştiriyoruz. Bu aşamada çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü buradaki en ufak bir karışıklık temiz su yerine normal şebeke suyu içmemize sebep olabilir. Su girişimiz en baştaki olan hortum, atık su ortadaki olan hortum, temiz içme suyu ise en sondaki olan hortumdur. Bunların bağlantısını yapıyorum. Öncelikle atık suyu bağlayacağım. Atık suyu bağlamak için flow'u yerinde tutuyorum. Şu şekilde. Hortum yerine ittiriyorum. Şebeke girişini bağlamam gerekiyor. Şebeke girişini bağlıyorum. Son olarak da temiz su bağlantısını yapmam gerekiyor. Temiz suyu da içme suyunu da tatlandırıcıya bağlıyorum. Sonrasında çıkartmış olduğumuz genleşme tankını yerine koyuyoruz.
Şasemizi birleştirip yıkama işlemini yapmamız gerekiyor. Yıkama işlemi neden önemlidir? Çünkü filtrelerin içinde bir hava olacağından bu hava membrana girerse suda beyazlanma, köpüklenme yapar. Bu köpüklenmeyi çoğu zaman müşterilerimiz ya da kullanıcılarımız kireç zannediyor ve işlem yapmadığını düşünüyor arıtma cihazımızın. O yüzden içinde hava bırakmadan yıkama işlemini yapmak için elimizdeki bağlantıyı membrana yapmadan bir pet şişe ya da bir sürahiye suyu almamız gerekiyor. Bu işlem için şebekedeki suyu açıyoruz tekrardan. Yıkama işlemini gerçekleştiriyoruz. Tekrardan vanayı kapatıp bağlantısını yapıyoruz ana filtrenin. Filtre değişimimiz, takımımız tamamen yapılmış oluyor. En son üst kapağını yerine takıp cihazımızı tezgahın altına geri koyuyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, hmax su arıtma cihazının filtre değişimi işlemini şu an itibariyle gerçekleştirmiş durumdayız. Yeni filtre değiştiği için musluğumuzdan ilk yarım saat, bir saat sonra akacak olan suyun karbonlu yani siyah geleceğini unutmayalım. Bu işlemin 10 gün 5 gün arasında devam edeceğini de size hatırlatmak istedim. Bana sormak istediğiniz sorular olursa ben sizin sorularınızı cevaplamak için burada bekliyor olacağım. Yine bize sormak istediğiniz sorular olursa bu sorular için WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz. Sizin için çalışma arkadaşlarımız her zaman hazır bir şekilde bekliyor olacaklar. İlginiz için teşekkür ederiz. Sağlıklı günler dilerim.